Giresun'da psikolojik tedavi gören hastaların el emeği göz nuru eserleri görücüye çıktı. Aslında bu eserlerle hastalar hem tedavi görüyor hem de ortaya çıkarttıkları ürünlerle özgüvenlerini geliştiriyor.
Boncuklu kolyeler, yağlı boya tablolar ve diğerleri. Giresun'da bir buçuk yıldır sanat destekli tedavi gören psikiyatri hastalarının yaptığı birbirinden güzel el sanatları vatandaşların beğenisine sunuldu.
İnsanlara e, fırsatlar verdiğimiz zaman o insanların neler e, üretebildiklerini bugün burada görüyoruz. Hepsi e, bir takım rahatsızlıklardan dolayı tedavi altında olan, şu an remisyonda olan e, psikiyatri hastalarımızın üretmiş oldukları gerçekten bu kadar güzel e, sanat eserlerini burada görmekten dolayı ben çok mutlu oldum.
Bu sergide hastalarımızın ve öğretmenlerimizin e, aşağı yukarı bir, bir buçuk yıllık e, emeği var. E, bu, bunun e, birikmiş hali. E, ben hepsinin ellerine sağlık diyorum. Hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. E, bunu biz tedavinin bir parçası olarak uyguluyoruz. E, bu sanat terapisini ve e, çok da olumlu sonuçları var. Yani hem tedavi üzerine e, hem de son derece güzel eserler ortaya çıkmış oluyor.
Hasta yakınları bu farklı tedavi yönteminden hayli memnun.
Çocuklarımız hep evde kalıyordu, sıkıntı içinde oluyorlardı. Ee, çok düzelme sağladılar. Uğraş veriyorlar, yani aktifleştiler.
Giresun'daki sergi sanatseverlerin ilgisini bekliyor.